Doubt about it. And my days are brighter, my shoulders are so much lighter. Just for a moment there, I thought that there was nothing more to life. I thought about it, wrote a couple songs about it. Just for a moment there, I lost myself. My
Selam dostlar, hepinize merhaba. Bir C S bir altı Pro Public videosu ile daha sizlerleyim. Adamın üstüne videoyu başlattım ama altımdaki adamı vurdular. Neyse, Nuke haritası en sevdiğim haritalardan birisidir C S bir altıda. Nuke ve e, treni en çok seviyorum C S bir altıda. Şu adamla bir oyun yapsa mıydık? Bak bu yukarı çıksa beni atacaktı üstte, neyse. Umarım etkili ve güzel bir video olur arkadaşlar. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Atlet Power'ın gücünü gösterme zamanı bence. Adam nereye gelebilir? Radyo kısmı boş galiba. Şu an meydandaydı, öldü. Hadi bakalım.
Ortadan direkt bomba yerine çıkar. Gel Sargut.
Demiri açıyorum. Demirden içeriye bir flash atıyorum. Ardından boru gireceğim. Yapabilirsem sağlam bir taktik olacak.
Gel gel gel, adam flash attı.
O öldü. Cat bizi vurmazsa harika olur. Güzel. otuz yedi H P ile yolumuza devam ediyoruz. on dört mermi var. Reload yapıp zaman kaybı yaşamayacağım. Direkt runlayacağım. Güzel bir arkalayacağız bunları. Rampaya hiç bakmayacağım. Direkt cat çıkacağım arkadaşlar. Şurada sanki bir tık adam var. Şu yatsın aşağı. Şu da yatsın aşağı. dokuz mermi her türlü bize yetecektir. Çıktım. Sen nereden gördün bizi? üç mermi var. Ee, acele etmiyorum dedim ama e, ora artık sıkıntıya girdi. Oraya bir H G'li şöyle bir bunaltacağım. Oraya tekrar çıkarsam sıkıntı çünkü dokuz canım var. Oraya bu el çıkamam. Şöyle bir oyun sergileyeceğiz. Şöyle atladık. Şuna yine bir tek atamadık. Neyse. Devam ki. Burada bekleyeceğim bu tur birazcık. Saniyeye göre. Zaten rakipten fazla bir adam kalmadı. İki adam kaldı. Yine inelim. dört H P. Hop, dört H P ile de kill alırız. O bizim adam, okey. Nice. Nice, nice, nice. Güzel. Güzel oynadık bence bu tur. Hakkımızı verin. Bu arada bu videoyu güzel bir like bekliyorum arkadaşlar. Like ve yorum e, ücretli değil.
Bir daha adam.
Bir de abone olup bildirimleri açarsanız benden mutlusu olmaz. Her gün de Twitch'te e, canlı yayınlar yapmaktayım. Oraya da sizleri bekliyorum güzel dostlarım. Çok güzel smoke abi. Vallahi çok güzel smoke.
Aldı.
Ama adamlar, e, gerçi benim nereden geldiğimi anlamadı onlar. Yine aynı taktikle adamları güzel bir arkalayacağım.
Adamlar sezemiyor nereden geldi. Hepsini mahvettik, mahvettik. Yat aşağı. Devamı gelir mi abi? Diğerleri de meydanda olabilir. Hala orada ne yapıyorsun? İki mermim var. Şu bir, şu iki. Deagle devam ki. Güzel, Deagle'la da kill aldık. O H G bizden geldi Allah'tan. Yoksa ağzımıza lap diye girmişti bomba. Şurada mı adam?
Sağ
Gerçi damage, aynen damage yazıyor mu acaba bombalarda? Nice, nice, nice. on dört sıfır yaptık. Frağımız muhteşem bence.
Ortadan gidin, ortadan meydan.
Ee, yine aynı taktik yapabilirim. Adamlar bizi çözemedi. Ee, zaten nereden geldiğimizi. Bir tane demirle açıyorum. Üst orta paneli atacağım. Direkt ikinci smoke atacağım bu sefer yakına.
At flash'ı.
Silahımla çıkacağım. Allah'tan o adamı aldık ama bu el bu el bir wallbang deneyeceğim.
Direkt rampaya.
Ee, normalde kete duvar atabiliyorsunuz.
Flash'ı atıp beklemeyin, direkt çıkın.
Bu harita oynarsanız public'te bunu sık sık kullanın.
Bir iki kişi ölecek.
Bakalım bir şansımızı deneyelim.
Keke adamın ne? Keke.
beş bir aldım o yüzden.
Seyhan, Seyhan.
Bir deneyelim bakalım. Acaba adam düşürebilecek miyiz buradan? Acaba duvardan damage'ler yazıyor mu? Şu an ben onu merak ediyorum. Yok, hiç kimseye vuramamışız. Büyük ihtimal ben yanlış yere atış ettim ama. Bizimkiler açtı oyunu. Şöyle şunu alalım bir. Şurada adam var mı yok mu diye bir kontrol. İkinci flash'ımı şöyle dip atacağım. Kötü. Bir flash daha atıp çıkacağım oraya. Bir can var. Demiri kapatmam lazım. Adamlar buradan geliyor. Buraya bakmayacaktır. Direkt rampa giderlerse rahat bir şekilde vuracağım. Ah be oğlum.
Demir kapıdan flash at.
<clears throat> Bu el yavaş oynayacağım. Slow oynayacağım.
Direkt sol yukarı bakın.
Ee, demir rushlamayacağım.
Sen kutudan girin ya.
Lambaya çıkacağım arkadaşlar. Burada işinize yarayabilen bir noktalardan birisidir. Buraya nasıl atlayacaksınız? C T L ile birlikte topluyorsunuz. Yere düştüysem öldüm ki güzel çıkmışız. Burada güzel bir konum arkadaşlar. Lamba üstü. Buraya C T L ile çıkabiliyorsunuz. Bakalım. Şu sağda adam var. Çok iyi. ikide iki aldık burada. Sağıma hiç bakmıyorum. Neden bakmıyorum? Çünkü bizim yoğunluk orada. Yoğunluk olduğu için de oradan adam geleceğini düşünmüyorum. E gelirse de bizimkilerin ayıbı olsun. Ki şu an gelebilir. elli iki saniyemiz hala var. C dört sarı önüne düştü. Şurada bir tane daha gitti. <laughs> Adam diyor bu ne, nasıl çıkmış buraya diyordur şimdi.
A P o galiba. Ay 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 yirmi saniye. Bizim çatıda e, rakip var bu arada. İki tane güzel flash. Hop. Aşağı indik. on üç saniye. Sesi biraz daha açabilir miyim? Kapı kapanacağı için H G'ye atıyorum. Oha, o ne? Kaç kişi var karşımda? Kabile var yemin ederim. altı yedi kişi çıktı karşıma.
Meydandan geliyorlar meydan.
Aldık mı eli yok. Adam çözmüş bile.
Küçük dağdan destekleyin bak.
O ne ya öyle? Harbiden o nedir öyle ya? Karşıma kabile çıktı yemin ederim.
Sağdan gel, sağdan meydana.
Adam lokasyon veriyor.
At flashları. Yukarıdan destekle, yukarıdan destekle. Yukarıdan destekle.
Yukarıdan destekle, yukarıdan destekle. <laughs> Öyle. Nice, nice. Adamsın sen. Aha. Sen adamsın, kardeşimsin. Senin için bir kill alalım bakalım. Körüm abi, çok kötü. Mecbur oturdum. Fazla can gitti. Burada siz oturmayın arkadaşlar. C T L basarsanız fazla can gidiyor. İki tane vurduk. Şuradaki bize adam bizi zorlayabilir. İki flash'ımla mecbur geçeceğim. Fazla can gidecek ama sıkıntı yok. Git, rush atmayacağım abi böyle. Yavaş oynayacağım yine.
Yukarı insanlar direkt sola bakın, sola. Demir kapıdan zaten destekliyorlar. Sola bak direkt.
Orası sıkıntı. H G'lerden ölmeyiz inşallah. Şunu sıktığı yer güzel de orası zor ya. A W P'li falan. Aa, biri gitti buradan duvardan. Peki meydana bakan var mı bizden? Bir tane daha var. Yok, rampada bizim adam var. Şuranın canını biraz acıtalım. Kanka o ne göz?
Daha atsana küçük daha.
Daha gel, ben eğileceğim daha.
Kanka sal beni. Bir bombayı uçarım.
Sağlar. Bak şey garajda garajda.
Abi!
Dikkat et.
Ay ay. Keşke arkadan dolaşsaydım. Yanlış yaptık bak.
İnin aşağı.
Bir dahaki round farklı bir taktik yapacağım.
Aşağı inin aşağı.
on iki can kalmış adamda da.
Meydan gelin. Siz de meydan gelin.
Şuradan duvar nasıl atılıyordu lan?
Çatıya çıkanlar meydan gelin.
Bakayım tam çizgisine baksak. Bir tane çizgi. bir, iki. iki çizginin arası.
Arkaya dikkat et.
bir, iki. Bak şimdi izle. Neler yapacağız.
Garajdan aşağı insenize.
Geç şuraya da sıkabiliriz. Şuradan itibaren şöyle. İkinci çizgi. İkinci çizgiden itibaren. bir, iki, üç. üçten itibaren tarayacağım bakalım, deneyeceğim.
Rampa inin rampa rampa.
Deneyeceğim bakalım. Wallbang atabilecek misin? <clears throat> Oraya gelen ne alaka abi?
Arkandayım Uğur.
Silah alamamışım.
Çık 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 bekleme çık çık. Çık bekleme gir.
Heh.
Gel aşağı iki kişi indi.
Oğlum şaka gibi ya. Allah çarpsın şaka gibi ya. beş bir alacaktım, alamamışım.
Aşağıda iki kişi var. Aşağıda iki kişi var.
Yat aşağı İtalyan. Italiano. Kafaya yerzo. One flash, two flash, go. Cam var. E cam var, sağımda da var.
Aşağı dikkat edin adam orada. Yukarıdayım ben.
Kanka yapma, yanarız. Arkamda var. Sağım solum her tarafım adama. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Kanalıma halen abone değilseniz abone olup videoyu like atıp yorum atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Twitch'te de canlı yayınlar yapıyorum. Onun linki de açıklama kısmında veyahut da yoruma belirtirim. Ekstradan Regedit ve C F G ayarlarımı isterseniz Instagram Furkan Arslantaş adresinden oradan ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda ya da canlı yayında görüşmek üzere. Bay bay.